Şimdi gözlerinizi kapatın ve küçük, şirin bir Amerikan kasabası hayal edin. Hani filmlerde gördüğümüz, herkesin birbirini tanıdığı, kapıların kilitlenmediği o güvenli yerlerden biri. İşte burası Dixon. Peki ya size bu huzurlu tablonun aslında Amerika tarihinin en büyük belediye dolandırıcılığını gizleyen bir perde olduğunu söylesem? Bugün sarsılmaz sanılan bir güvenin nasıl ölümcül bir silaha dönüştüğünü ve bir şehrin göz göre göre nasıl soyulduğunu anlatacağım.
Her büyük ihanet hikayesinin kalbinde işte tam da bu vardır. Kırılmaz sandığınız o mutlak güven. Dixon halkı için o güvenin adı Rita Crundwell'di. Herkesin işine aşık, çalışkan, fedakar bir memur olarak bildiği Rita, 20 yıl aşkın bir süre boyunca aslında şehrin kasasını kendi kişisel banka hesabına çevirmişti. Hem de herkesin gözü önünde. Ve işte o ihanetin faturası. Rakamı bir duyun. Tam 53 milyon 700 bin dolar. Bu akıl almaz bir para. Dixon gibi küçük bir kasabanın bütçesini yutabilecek devasa bir kara delik adeta. Peki ama nasıl? Tek bir kişi onca denetimden, onca gözden kaçarak bu kadar büyük bir vurgunu nasıl yapabildi? Gelin bu inanılmaz planın detaylarına dalalım.
Şimdi Rita Crundwell'ın Dixon'da nasıl biri olarak tanındığına ve o sarsılmaz güveni nasıl inşa ettiğine bir bakalım. Çünkü onun en büyük silahı işte bu mükemmel kılıftı.
Şu tabloya bir bakar mısınız? Olayın bütün özeti burada aslında. Bir yanda kamuoyunun gördüğü Rita var. 80 bin dolar gibi mütevazı bir maaşla çalışan, kendini şehrine adamış, yeri doldurulamaz bir memur. Ama madalyonun öbür yüzünde, Dixon halkının vergileriyle her yıl milyonlar çalan ve gizli bir lüks imparatorluğu yöneten bir dahi ya da bir canavar mı demeli?
Peki 22 yıl boyunca kimseye yakalanmadan bu paraları nasıl hesabına geçirdi? Hani o meşhur metot neydi? İşte şimdi bu işin sırrını, Rita'nın basit ama bir o kadar da etkili formülünü çözüyoruz.
Her şey bu hesapla başladı. RSCDA Rezerv Fonu. İsmi kulağa ne kadar da resmi ve sıkıcı geliyor, değil mi? Yedek kanalizasyon sermaye geliştirme hesabı. Kim merak edip de bu hesabı inceler ki? İşte Rita'nın dehası da buradaydı. Banka bile bu hesabın belediyeye ait resmi bir hesap olduğunu sanıyordu. Oysa tek bir imza yetkisi vardı, o da Rita'nındı. Paralar doğrudan onun cebine akıyordu.
Yöntemi de inanılmaz basitti aslında. 3 adımlık bir döngü. 1. Parayı belediyenin yasal iki hesabı arasında gezdirerek ortalığı bulandırıyordu. 2. Sanki resmi bir ödemeymiş gibi sayman adına sahte bir çek düzenliyordu. Ve 3. O çeki alıp hop doğruca kendi gizli hesabına yatırıyordu. Bu kadar. Bu basit döngüyü tam 22 yıl boyunca yüzlerce kez tekrarladı.
Bu zaman çizelgesi Rita'nın cüretinin nasıl katlanarak arttığını gözler önüne seriyor. İlk yıl 1991'de sadece 181 bin dolarla başlamış. Ama yakalanmadıkça daha da gözü kara olmuş. Ve 2008 yılına geldiğimizde tek bir yıl içinde çaldığı para ne kadar biliyor musunuz? Tam 5,8 milyon dolar. Bu rakam Dixon şehrinin o yılki toplam bütçesinin yarısından fazlasıydı.
Şimdi geldik hikayenin en can yakıcı, en sinir bozucu kısmına. Bir yandan mali zorluklarla boğuşan, temel hizmetleri için para bulamayan bir şehir var. Diğer yandaysa o şehrin parasıyla akıl almaz bir lüks içinde yaşayan Rita var. Aradaki uçurum inanılır gibi değil.
İşte ironinin zirve yaptığı an bu. Belediye toplantılarında itfaiye yeni bir araç istediğinde, polis departmanı yeni ekipman talep ettiğinde, Rita yüzü kızarmadan kürsüye çıkıp hep aynı şeyi söylüyordu. Maalesef paramız yok. O parayı çalanın bizzat kendisi olduğunu bilerek. Peki o yok denilen paralar nereye mi gidiyordu? İşte liste. Rita, şehrin parasıyla kendine adeta bir krallık kurmuştu. 400'den fazla şampiyonatın olduğu bir çiftlik, 2,1 milyon dolarlık ultra lüks bir karavan, Florida'da evler, onlarca araba, özel bir yat ve göz kamaştıran bir mücevher koleksiyonu. Dixon halkı kemer sıkarken Rita böyle bir hayat yaşıyordu.
22 yıl süren 53 milyon dolarlık devasa bir suç imparatorluğu. Böylesine kusursuz işleyen bir sistem nasıl olur da çöker? Cevap, inanamayacaksınız ama postaneden gelen tek bir zarfın içindeydi.
İşte her şeyi değiştiren o an, 2011 sonbaharı. Rita, her zamanki gibi lüks tatillerinden birindeyken, yerine vekaleten bakan meslektaşı Kate Swanson son derece rutin bir iş yaptı. Bankadan şehir adına kayıtlı tüm hesapların dökümünü istedi. Bankada, Rita'nın gizli RSCDA hesabını belediyenin resmi bir hesabı sandığı için onun da ekstresini diğerleriyle birlikte gönderdi. Kate zarfı açtığında daha önce hiç görmediği o hesabı fark etti ve işte o an 22 yıllık yalan imparatorluğu çöktü.
O zarf açıldıktan sonra tabii ki çorap söküğü gibi her şey ortaya döküldü. Soruşturma, tutuklama, mahkeme. Şimdi gelin bu büyük hesaplaşmanın sonucunda neler olduğuna ve davanın o çok tartışılan finaline bakalım. Kağıt üzerinde adalet yerini bulmuş gibiydi, değil mi? Rita 20 yıla yakın bir hapis cezasına çarptırıldı. Bu, Amerika'da bir kamu görevlisine verilen en ağır cezalardan biriydi ama işte hikayenin aması da burada başlıyor. Bu grafiğe dikkatlice bakın. Verilen ceza neredeyse 20 yıl ama Rita'nın parmaklıklar ardında geçirdiği gerçek süre bunun yarısından bile az. Elbette hapse giren tek kişi Rita oldu ama bu işin bir de mali faturası vardı ve bu fatura sadece ona kesilmedi. Yıllarca bu durumu fark edemeyen denetim firması şehre tam 35 milyon dolar ödemek zorunda kaldı. O sahte hesabı sorgulamayan bankada yaklaşık 5 milyon dolar ceza ödedi. İşin ilginç bir yanı da Rita'nın el konulan bazı mülklerini açık artırmada yine kendi ailesi satın aldı. Ama durun, hikaye burada bitmiyor.
Belki de en şok edici kısmı sona sakladım. Yıllar sonra 2021'de Rita Crundwell, Covid-19 salgını protokolleri bahane edilerek sürpriz bir kararla hapisten erken tahliye edildi. Önce ev hapsi, sonra da tam af. Evet, yanlış duymadınız. 54 milyon dolar çalan bir şehri 22 yıl boyunca soyan Rita Crundwell, 9 yıldan az bir süre hapiste yattıktan sonra artık tamamen özgür bir kadındı.
Rita Crundwell'in bu inanılmaz hikayesi bize güvenin ne kadar kırılgan, sistemlerin ne kadar kusurlu olabildiğini acı bir şekilde gösteriyor. Ve akıllara ister istemez şu soruyu getiriyor. Peki, sizin yaşadığınız yerde, sizin güvendiğiniz kurumlarda böyle devasa bir olay yaşansaydı sizce sonu nasıl biterdi? Bu soru üzerine biraz düşünelim. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere.